Evet gençler, tekrardan hoş geldiniz. Bir önceki ders videomuzda özellikle öğretmenlerin yer değişikliği, mazeret izinleri, bunlarla ilgili konuları anlattık. Şimdi bunlarla ilgili nasıl sorular gelebilir? ÖSYM bizi nereler nasıl yoklasın? Evet, sorularımıza bir bakalım. Ekrana verelim etrabe. Evet, ekranda da zaten. Şimdi birinci sorumuz demiş ki aşağıdakilerden hangisi öğretmenlerin mazeret durumlarına bağlı yer değiştirme? Evet, yazarsam güzel olacak. Ha, yer değiştirme sürecine ilişkin doğru bir ifadedir diyor. Yani biz doğru seçeneği bulacağız arkadaşlar. Yanlışı sormamış, dikkat edelim. Şimdi öğretmenlerin A seçeneğine baktığımız zaman sağlık ve can güvenliği mazeretine bağlı yer değişimi yalnızca yaz tatilinde yapılır demiş. Doğru mu yanlış mı? Yanlış. Yani arkadaşlar bir yıl içinde herhangi bir zaman aralığına bağlı olmadan istedikleri zaman can ve can güvenliği ve sağlık mazeretine dayalı ne yapabiliyordum? Tayin isteyebiliyordum arkadaşlar. Sadece yaz tatili ya da ara tatili yönelik bir sınırlama yoktu. Yıl içinde herhangi bir zaman aralığında ben ne yapıyordum? Yer değişikliği istiyordum ama hangi sebepten ötürüydü? Sağlık ve can güvenliği, iki tane önemli mazeretim vardı. O zaman bu seçenek benim için yanlış bir seçenek. Çünkü yalnızca yaz tatili dediği için arkadaşlar bu seçeneği eliyorum. Zaten sorularda arkadaşlar yalnızca, sadece, hiçbiri, hepsi falan bu seçenekleri çok dikkatli okuyun. Genelde ÖSYM'nin böyle bu bir tuzağı gibi arkadaşlar sizi e, kafesin içinde avlamak için hazırladığı kelime oyunları bunlar. Bunlara dikkat. Evet, gelelim B seçeneğine. B seçeneği de demiş ki mazeret durumlarında bağlı yer değiştirme talepleri hizmet puan üstünlüğüne göre değerlendirilmez. Tam tersi, hizmet puanı burada en önemli kıstas faktördü. Hizmet puanı ne kadar yüksekse benim yer değişikliği tayinimde isteğe bağlı arkadaşlar daha iyi yerlere gitme şansım artıyordu. Peki C'ye bakalım. C demiş mazereti durumu nedeniyle yer değiştirme isteği hizmet puanı yetersiz nedeniyle yerine getirilemeyen öğretmenler aylıksız izin talebinde bulunabilir. Doğru mu? Kesinlikle her kelimesi doğru arkadaşlar. Çünkü hizmet puanı yetersizliği nedeniyle eğer ki e, istediği okula atanamayan, gidemeyen, yer değişikliği yapılamayan öğretmen de aylıksız izne tabi tutulabiliyordu mazerete dayalı. Mesela benim eşim hastaydı ve e, ona bakmakla mükellef ya da e, refakat etmek zorundayım. Sağlık sebebiyle ne yaptım? Yer değişikliği istedim ama orada açık boş kadro yok. E, dolayısıyla ne yaptım? Ben de aylıksız izin talebinde bulunabiliyorum. Ücretsiz izin talebinde bulunabiliyorum. Eğer ki istediğim yere hizmet puanı yetersizliğinden dolayı yerleşemezsem.
Peki C doğru, zaten cevap orada C oldu arkadaşlar ama diğer seçeneklere de bakalım. Aylıksız izne ayrılan öğretmenlerin atandıkları kadrolar iki yıl süreyle saklı tutulur. Dikkat! üç diyeceksiniz. Burada iki yıl değildi. Mevzuatımız üç yıl boyunca saklı tutulur diyordu. O yüzden yanlış seçenek. E'ye bakalım. Öğretmenlerin tüm yer değiştirme işlemleri yalnızca, bak bak yalnızca hizmet puanı dikkate alınarak yapılır. Yanlış arkadaşlar. Tabii ki de öğretmenlerin hizmet puanı dışında istekleri, tercihleri de önem arz ediyordu. Sadece hizmet puanına dayalı yer değişikliği olmaz. İstek ve tercih de önemli. Evet, burada doğru ifade arkadaşlar. Mazeret durumu nedeniyle yer değiştirme isteği hizmet puanı yetersizliği sebebiyle yerine getirilen öğretmenler aylıksız ücretsiz izin talep edebilir ama maksimum kaç yıldı bu? üç yıldı, unutmayın. Evet, birinci sorumuz Ceyhan. İkinci sorumuza geçelim şimdi. Evet. Evet, ikinci sorumuz şöyle. Evet. Direkt nokta atışı, hap bilgi arkadaşlar. Öğretmenlik Meslek Kanunu'na göre sözleşmeli öğretmenler görev yaptıkları eğitim kurumlarında kaç yıl boyunca başka bir yere atanamaz? Bak, sözleşmeli öğretmenlerden kasıt, evet, sesinizi duyar gibiyim. Cevabımız direkt üç yıl diyeceksiniz, unutmayın. Hiçbir şekilde arkadaşlar, tabii mazeret durumları dışında, birazdan bununla ilgili sorularda soracağım ama arkadaşlar mazeret durumları dışında üç yıl boyunca tayin ne yapamıyorum? İsteyemiyorum. Bunlara dikkat, üç yıl. Peki kadroya geçtin. Kadrolu öğretmen oldun. Kadro öğretmen olduktan sonra da çalıştığın okulda bir yıl boyunca, değil mi, yer değişikliği talebinde bulunamıyordun. Güzel. üç artı bir olay buradan kaynaklanıyordu. Burayı bir silelim. Burası direkt ezber sorusuydu. Cevabımız üç. Soru üç. <laughs> Soru üç, cevap üç. Hadi bakalım. Peki, <clears throat> önceli bir soru geldi. Desin ki ne demiş? Şöyle bir kalemle. Heh. Sözleşmeli öğretmenlerin görev yaptıkları eğitim kurumlarında üç yıl boyunca başka bir yere atanamaması kuralı ile ilgili yukarıdaki verilen ifadelerden hangisi doğrudur? Sözleşmeli öğretmen olarak istihdam edildim. üç yıl boyunca başka bir yere gidemiyordum. İşte bu kuralın istisnaları ile ilgili hangi ifadeler doğrudur demiş. Öncüllerimiz üç tane. Tek tek gidiyoruz gençler. bir. Sözleşmeli öğretmenler üç yıl boyunca görev yaptıkları kurumda kalmak zorundadır. Doğru mu? Genel kuralımız buydu. Okey. Evet, bu da zaten doğruyu söylediği için o zaman biri alıyorum. Peki ikinci öncüle bakalım. Can güvenliği, sağlık ve aile birliği mazeretleri durumunda üç yıl şartı esnetilebilir.
Yanlış. Neden yanlış? Evet arkadaşlar, ders anlatırken de söylemiştik. Bu üç yıl kuralının iki tane önemli istisnası vardı. Bir can güvenliği, bir de sağlık mazereti sebebiyle yer değişikliği talebi edebiliyordum. Ama eş dolayısıyla eşim işte İstanbul'da, ben Ankara'dayım, ben sözleşmeliyim, eşim kadrolu, ben eşimin olduğu yere tayin istiyorum diyemiyordum. O kadrolu öğretmen benim bulunduğum ildeki okula tabiydi, gelebiliyordu ama ben eş dolayısıyla sözleşmeli, he, kadroya geçmediğim için, sözleşmeli olduğum için eş dolayısıyla tayin isteyemiyordum. O yüzden aile birliği mazeretini burada eliyorsunuz. Sana şöyle bir soru gelebilir. Bakın <clears throat> bir sözleşmeli öğretmen üç yıl boyunca yer değiştiremezse bunun iki tane istisnası yukarıdakilerden hangileri derse bir can güvenliği, bir de sağlık mazeretine gideceksiniz. Aile, bağlı, aile birliği mazeretine gitmeyin, unutmayın. O zaman ikinci öncülümüz yanlış burada. Üçüncü öncüle geçiyoruz gençler. Sözleşmeli öğretmenler ilk yıldan itibaren isteğe bağlı olarak farklı bir kuruma atanabilir. Hayır, atanamaz. üç yıl şartı demin söylemiştik. O zaman burada doğru ifademiz hangisi? Yalnız bir, diğerleri yanlış. Güzel. Evet, anlaşıldığı üzere etrafından da doğru yanıtlar geliyor, o da anlamış. Peki, şimdi gelelim dördüncü sorumuza. Bence soru çözümleri iyi oluyor. Yani konunun akabinde pekişmesi adına, değil mi? Konular daha iyi oturuyoruz kafanızda inşallah arkadaşlar. Öyle umuyorum. Evet, şöyle. Evet, beşinci soruya geçmeyelim. Öğretmenlerin mazerete dayalı yer değişikliği ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Bu sefer doğruyu değil, neyi sormuş sorumuz? Yanlış ifadeyi. Şimdi tek tek gidelim. A. Sağlık ve can güvenliği nedeniyle yapılan yer değişiklikleri yıl içinde herhangi bir zamanda gerçekleşebilir. Doğru. Herhangi bir zaman aralığına bağlı olmadan yıl içinde herhangi bir zaman aralığında ben bu yer değişikliğini talep edebiliyordum. Çünkü önce sağlık, e, can güvenliği, bunun zamanı aralığı olmaz arkadaşlar mantıken. O yüzden A seçeneği doğru. Peki terör tehdidi altında çalışan bir öğretmen güvenlik gerekçesiyle başka bir şehre tayin isteyebilir. Aslında burada can güvenliğinin örneğini vermiş B seçeneği. Dolayısıyla da ne oldu? Doğru oldu. C'ye bakalım. Öğretmenin çocuğu yalnızca belirli bir şehirde hizmet veren bir eğitim kurumuna bağımlıysa bu durumu gerekçe göstererek tayin talep edebilir. Evet arkadaşlar, mazeret sebebiyle başka bir şehre tayin isteyebilirsiniz arkadaşlar. E, tabii ki bunun da istisnaları ve şartları ve süreleri var. Onları göz ardı etmemek gerekiyor. D'ye bakalım. Aile birliği, eğitim ve kişisel sebepler yapılan tayinler yıl boyunca istenilen herhangi bir zamanda yapılabilir.
Yanlış. Arkadaşlar istenilen herhangi bir zaman dediği için yıl boyunca burada yanlış bir ifade. Çünkü bu sadece sağlık ve can güvenliği mazereti sebebiyle yıl için istediğim zaman tayin isteyebiliyordum. Ama ay eş dolayısıyla eğitim ya da kişisel sebeplerle arkadaşlar eğer ki tayin isteyebilirseniz, mesela kadroya geçtiniz, sonra da bunlardan dolayı tayin isteyeceksiniz. O zaman ne yapılabilir? Yarı yıl ve ara tatilde arkadaşlar. Yaz tatilinde ve e, yarı yıl tatilinde arkadaşlar bunları ne yapabilirsiniz? İsteyebilirsiniz. Yani herhangi bir ifadesi burada o zaman ne oldu? Yanlış oldu. Cevabımız Denizli. Bunlara dikkat. Peki E'ye bakalım. Ağır bir kronik hastalığı sahip bir öğretmen tedavisinin yalnızca belirli bir şehirde mümkün olması durumunda sağlık mazeretiyle yer değişikliği talep edebilir. Aslında A seçeneğinin örneklendirmesi E seçeneğinde izah edilmiş arkadaşlar. Burası anlaşıldı mı? Dediğim gibi tekrar ediyorum. Sağlık ve can güvenliği mazereti yıl içinde herhangi bir zaman aralığına süreye bağlı tabi olmadan istediğim zaman isteyebiliyorum. Ama diğer mazeretlere dayalı yer değişikliğinde ise yıl boyunca istenilen herhangi bir zamanda değil. Neymiş? Ara tatil ve yaz tatilini isteyeceksiniz. Bunlara dikkat. Evet. Evet gelelim beşinci sorumuza. Evet, güzel bir soru geldi. İl, ilçe emrine yapılan atamalarda öğretmenlerin görev yerlerinin belirlenmesi ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur demiş. İl, ilçe emrine atıla, yapılan atamalarla ilgili bir soru arkadaşlar. Şimdi tek tek gidelim. Öğretmenlerin görev yerleri kurra ile belirlenir mi acaba? Bir beklesin. İl, ilçe emrine atanan öğretmenlerin görev yeri İl Milli Eğitim Müdürü'nün önerisi. Cümle güzel, doğru gidiyor, akıyor. Ve kaymakamın onayıyla kesinleşir. Soru gitti. Çünkü bu cümle yanlış. Valilik onayıyla kesinleşir arkadaşlar, buna dikkat edelim. Beşinci sorunun C seçeneğine baktık. Yine il ilçe emrine yapılan atamalarda öğretmenlerin görev yeri hizmet puanlarına göre belirlenir. Doğru. Arkadaşlar bir şimdi öğretmen adaylarının bir ataması iki seçenekli oluyordu. İki opsiyon. Bir doğrudan atama, bir de il, ilçe emrine atama şeklinde ne yapıyordu? Gerçekleşiyordu. Doğrudan bir okula bakanlık kontenjanı açtı. Sen tercihine bulundun, pat diye atandı ve göreve başladı. Burada bir sıkıntı yok. Ama eğer ki il ilçe emrine atanırsanız, mesela Ankara ili ilçe emrine atandınız, tamam mı? Ve burada hizmet puanına baktınız. Oradaki işte ilk tercihinize baktılar ama kadro, yani hizmet puanınız e, yeterli olmadı, oraya atanamadınız. E, dolayısıyla ne oldu? İkinci tercih ettiğiniz hizmet puanının yettiği boş kadroya ne yapıldı? Yerleştirildi arkadaşlar. İşte il ilçede atamada önemli olan neymiş? Hizmet puana göre atama diyeceksiniz. Ama nasıl atanırsınız hizmet puanına göre? İl Milli Eğitim Müdürü'nün önerisi valilik onayı ile bu durum kesinleşir. Buna dikkat edelim. Ama hizmet puanı tabii ki burada önem arz ediyor.
Peki D'ye bakalım. Atama sürecinde öğretmenin tercihi belirleyici olup hizmet puanı dikkate alınmaz. Tam tersi arkadaşlar. Tabii ki de tercihim önemli ama hizmet puanıma göre ne yapıyordum? Okula yerleşiyordum. E. İl, ilçe emrine atanan öğretmenler yalnızca merkezi ilçelere yerleştirilir. Hayır arkadaşlar. İl, ilçe derken ilçeye de atanabilirsiniz. O ilçede eğer ki norm kadro e, bulunamazsa boş kadro, o zaman da il bazında başka okullara ne yapılabiliyordu? Atanabiliyordu. Evet, burada doğru seçeneğimiz neymiş? Ceyhan, Ceyhan, Ceyhan. Evet, silelim ve son sorumuza bir bakalım. Evet, burada bir yeni nesil soru, yani olay örgüsüne dayalı bir soru var. Hadi bakalım, tek tek gidelim. Demiş ki sorumuz, öğretmen Ahmet Bey. Ahmet Bey bakalım ne yapmış? Görev yaptığı ilde norm fazlası duruma düşmüştür arkadaşlar. Norm fazlası neydi? Yani öğrenci sayısına göre öğretmen fazlalığı varsa orada norm fazlası kadroya düştüğün zaman artık yeni okullar, yeni yollar beni bekliyordu. İşte demiş ki olayımızda yeni görev yeri belirlenirken kendisine tercih yapma hakkı tanımıştır. Ancak Ahmet Bey herhangi bir talepte bulunmamış, tercih yapmamış. Hizmet puanı diğer adaylara kıyasla yetersiz kalmıştır diyor. Evet, peki Ahmet Bey'in durumu, akıbeti ne olacak? Evet, bu durumda aşağıdakilerden hangisi gerçekleşir arkadaşlar? Bakalım. Ahmet Bey hizmet süresi fazla olduğu için mevcut okuluna kalır. Hizmet süresi değil, hizmet puanına bakacaksınız arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Kelime oyunu yapıyor. Bunu eleyeceğim. Yine İl Milli Eğitim Müdürü Ahmet Bey'in tercihini belirleyerek süreci uzatır. Yanlış. Ahmet Bey isteği dışında vali tarafından atanır. Öncelikli olarak aynı ilçe grubundaki boş kadroda bulunan bir okula da yerleştirilir. Doğru mu? Doğru. Arkadaşlar bunu ben nasıl anlatmıştım? İstek dışı atama. Yani norm kadro fazlasına düşmüşsem, e şimdi eğer ki tercihte yapmıyorsam o zaman vali ne yapıyor? İstek dışı doğrudan resen atama yapar diyeceksiniz. Yani Ahmet valinin istek dışı atamasında yerleştiren okulda göreve başlayacak. Buna dikkat. Peki D'ye bakalım. Ahmet Bey sadece il genelindeki merkezi okullarda birine atanır. Hayır. İlçe ya da il, unutmayın sadece il derse yanlış. Ahmet Bey tercih yapmadığı için öğretmenlik görevinden alınır. Tabii ki bu böyle bir ağır sonuç yok arkadaşlar. Bu tamamen atmosfer şıklar. Burada cevabımız Ceyhan'dı. Bunlara dikkat. Evet arkadaşlar, bununla ilgili yine soru bankamızda olay örgüsüne dayalı yine detaylı ayrıntılı sorular sizleri bekliyor. Çözün ve sorularla arkadaşlar bu konuyu da pekiştirin. Evet, böyle havada kalmasın. Umarım faydalı oluyordur soru çözümlerimiz arkadaşlar. Diğer konular bittiği zaman yine soru çözümlerini pekiştirmeye çalışacağım. Şimdi artık ders zamanı, yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.